Lacivert krem, lacivert krem kristal alarak işime başlıyorum. Misinamın arkasına doğru ilerletiyorum ve burada düğüm atıyorum. İki boncuk ilerliyorum. Üç tane krem kristal alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum.
İki boncuk ilerliyorum. Lacivert krem, lacivert boncuk alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. İki boncuk ilerliyorum. Üç tane krem kristal alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. İki boncuk ilerliyorum. Lacivert krem, lacivert kristal alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. İki boncuk ilerliyorum. Arkadaşlar ilk sıramızı bilek ölçü boyumuza kadar bu şekilde gideceğiz. Bir seferinde lacivert krem lacivert, diğer seferinde üç tane krem kristal alarak bilek ölçü boyumuza kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet, ben bilek ölçü boyuma kadar ilk sıramı tamamladım ve geldim. Ve buraya son boncuklarımı takacağım. Lacivert krem, lacivert boncuk aldım. Son boncuğuma çaprazlıyorum. Aynı başladığım gibi sonunu da lacivert krem, lacivert olarak tamamladım. Şimdi burada bir tur daha içinden geçeceğim. Lacivert kristalimden geçiyorum ve işimi ters yöne çeviriyorum. üç tane lacivert boncuk alıyorum ve bu boncuğumu çaprazlıyorum.
Boncuklarımın içerisinden dolaşıp krem rengi boncuğuma geleceğim. Lacivert ve krem boncuk alıyorum. Alttaki lacivert boncuğumu çaprazlıyorum. Bu kez de burada krem krem lacivert oluşturmuş olduk. dört tane kremimizin yerini de dört tane lacivert boncuğumuz almış oldu. Şimdi bir boncuk ilerliyorum. Bir boncuk daha lacivert boncuğumdan geçiyorum. Burada dört tane lacivert olması lazım. O yüzden iki tane lacivert boncuk alıyorum ve üst taraftaki lacivert boncuğumdan geçiyorum. Burayı dört tane lacivert yaptım. Tekrar dolanıp krem rengi boncuğuma çıkacağım. Lacivert ve krem rengi boncuk aldım. Alttaki lacivert boncuğumdan geçiyorum. İki boncuk yukarıya doğru ilerliyorum ve lacivert boncuğumdan geçtim. Burasının yine dört tane lacivert olması gerekiyor. İki lacivert daha aldım. Üst taraftaki lacivertten geçiyorum. Ve burayı yine dört tane laciverte tamamlamış oldum. Boncuklarımın içerisinden geçip krem rengi boncuğuma geleceğim.
Evet, bu sıramı da yukarıya kadar bu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ikinci sıramı da bu şekilde tamamladım ve geldim. Son iki boncuğumu alıyorum burada. İki tane lacivert aldım ve iki tane lacivert boncuğumu çaprazladım. Burada içinden bir kez daha döneceğim. Ve yan boncuğuma çıkacağım. Burada yine işimi şöyle ters tarafa doğru çeviriyorum. Krem, lacivert, krem boncuk aldım ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. İlk başlangıç tarafın aynısını bu dış tarafa da yapıyoruz. Üstteki krem rengi boncuğumdan geçiyorum ve burayı bu kez dört tane krem rengi kristal yapacağız. Alttaki kristalimden ve yan taraftaki kristalimden geçiyorum ve burayı dört tane krem rengi kristale tamamlıyorum. Bir boncuk yana doğru ilerledim. Bir lacivert, bir krem boncuk alıyorum ve üstteki lacivert boncuğumdan geçiyorum. Boncuklarımın içerisinden yukarıya doğru ilerliyorum. Ve yan taraftaki krem rengi boncuğumdan çıkıyorum. Burayı yine dört tane krem rengi boncuk yapacağız. İki tane daha krem rengi kristal boncuk aldım. Bu kez alttaki boncuğumdan ve yan taraftaki boncuğumdan geçiyorum. Ve burayı dört tane kristal yapıyorum. Bir boncuk ilerliyorum.
Lacivert ve krem boncuk aldım. Lacivert boncuğumdan geçiyorum. Boncuklarımın içinden yukarıya doğru ilerliyorum. Ve yan taraftaki krem rengi kristalimden çıkıyorum. Yine dört tane krem rengi kristal yapıyoruz buraya. iki tane krem rengi kristal aldım. Alttaki ve yan taraftaki iki boncuktan geçiyorum. Ve burayı yine dört tane krem rengi kristale tamamladım. Bir boncuk yana doğru geliyorum. Lacivert ve krem rengi boncuk aldım. Yan taraftaki lacivert boncuğumdan geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde de üçüncü sıramızı yukarıya kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, işimin üçüncü sırasını da bitirdim. Geldim. Şimdi son sırasına başlayacağız. Boncuklu olan kısma kristallerle işimiz bitti. Artık kenarlarına boncuğunu yapacağız. Alttaki lacivert boncuğumdan geçiyorum. Ve hemen üstteki krem rengi boncuğumdan çıkıyorum. beş tane boncuk alıyorum ve bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. Yani bu boncuktan bu boncuğa geçiyorum. Şu şekilde boncuklarımı üzerine oturtuyorum. Alttaki lacivert boncuktan geçiyorum. Ve hemen üstteki krem rengi boncuğumdan yukarıya çıkıyorum.
beş tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumdan bu boncuğuma geçiyorum. Sadece krem rengi boncuklarımızın üzerine boncuk yerleştireceğiz. Hemen altındaki lacivert boncuktan geçiyorum. Ve onun üzerindeki krem rengi boncuğumdan çıkıyorum. beş tane boncuk alıyorum ve bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. Alttaki lacivert boncuğumdan geçiyorum ve hemen üstteki krem rengi boncuğumdan çıkıyorum. beş tane boncuk aldım. Yandaki boncuğumdan aşağıya iniyorum. Son boncuğumuza da boncuklarımı yerleştirdim ve buradan hemen lacivert boncuğuma çıkacağım. Ortadaki lacivert boncuğumdan geçiyorum. dört tane boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. iki boncuk ilerliyorum. Ortaya bir tane boncuk alıyorum. Tekrar iki boncuk ilerliyorum ve kristalimden geçiyorum. üç boncuk yukarıya çıkacağım. beş tane boncuk alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Burada boncuktan halkamı oluşturmuş oldum. Bir tur daha içinden geçeceğim ve işimin karşı tarafına devam edeceğim.
Alttaki lacivert kristalimden geçiyorum. Yan taraftaki lacivert boncuğumdan geçiyorum. Ve krem rengi boncuğumdan çıkıyorum. beş tane boncuk alıyorum ve hemen yan boncuğumdan geçiyorum. Lacivert boncuğumdan geçiyorum. Krem rengi boncuğumdan geçiyorum. beş tane boncuk alıyorum ve yan boncuğumdan iniyorum. Evet arkadaşlar, işimiz bu şekilde sıra başına kadar devam edecek. Sıra başına geldiğimizde bu lacivert boncuğun üzerine de aynen bu taraftaki gibi boncuktan halkasını oluşturacağız ve işimizi tamamlamış olacağız. Ben şimdi bu işlemleri yapacağım. Kapamalarını da takacağım. Size bitmiş halini göstereceğim. Arkadaşlar işimizi tamamladık. Bugünkü işimizi de tamamladık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.